Merhaba, bugün size Uçan Balık kitabı hakkında konuşacağım. Bu kitap yedi yaş ve üzeri çocuklara hitap etmektedir. Uçan Balık meraklı, minik, kara bir balığın hikayesidir. Küçük kahramanımız farklılıklarıyla birlikte kabul göreceği yeni dünyaları görmek ister. Bunun için okyanusun derinliklerinde gizemli bir yolculuğa çıkar. Yolculuk esnasında tanıştığı Martı Livingston ile kendisinin ve yeryüzünün sınırlarını aşmak ister. Bu yolculuk ona farklılıklara saygı duymanın, gerçek sevginin, arkadaşlığın ve hayallerin peşinden koşmanın değerini kavratır. Kitabın akıcı ve samimi dili çocukların ilgisini çekecektir. Kendilerini farklı olarak gören çocuklar uçan balık ile empati kurabileceklerdir. İnsanları birbirinden ayıran farklı özelliklerin onları ayıran değil birleştiren bir unsur olduğunu kavrayacaklardır. Bu hikaye dostluk, sevgi, yardımlaşma, saygı, farklılıklara saygı duyma, kendini keşfetme gibi değerleri anlatıyor. Unutmayın, uçmak için kanatlara değil hayallere ihtiyacımız var.